İnkarcıları saldırı için ilk toplanmalarından dolayı ülkelerinden çıkaran O'dur. Siz onların savaşmadan çıkacaklarını düşünmüyordunuz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyacağını sanıyorlardı. Ama Allah azabıyla onlara beklemedikleri yerden geliverdi ve böylece kalplerine korku düşürdü. Öyle ki onlar evlerini hem kendi elleriyle hem de inananların elleriyle yıkıyorlardı. O halde ibret alın ey akıl sahipleri! Eğer Allah onlar hakkında sürgünü takdir etmemiş olsaydı, onları mutlaka dünyada başka türlü cezalandırırdı. Ahirette ise onlar için ateş azabı olacaktır. Bu onların Allah'a ve elçisine karşı gelmelerinden dolayıdır. O halde kim Allah'a karşı gelecek olursa, bilsin ki Allah azabı çok şiddetli olan.